Merhabalar. Bu videoda döviz kurlarını nasıl yönetebileceğinizi, farklı pazar yerlerindeki para birimlerini nasıl yapılandırabileceğinizi ve sistemde döviz kurlarını manuel ya da otomatik olarak nasıl güncel tutabileceğinizi anlatacağız. Ekranın üst kısmında her pazar yeri için döviz kurları listelenmiştir. Şu anda Kanada doları, İngiliz sterlini, Avustralya doları ve Meksika pesosu için döviz kurlarını görüntüleyebiliyoruz. Burada her bir para birimi için bir Amerikan dolarının karşılığını görebilir ve düzenleyebilirsiniz. Döviz kuru oranlarını manuel olarak değiştirmek isterseniz kutucuklara istediğiniz değeri girmeniz yeterlidir. Eğer döviz kurlarının otomatik olarak güncellenmesini istiyorsanız ekranın alt kısmında her para birimi için ayrı ayrı bulunan otomatik butonunu aktif hale getirebilirsiniz. Bu seçenek sayesinde sistem döviz kurlarını otomatik olarak güncelleyerek en güncel oranları size sunar. Yaptığınız değişiklikleri kaydetmek için sağ alt köşedeki değişiklikleri kaydet butonuna tıklamayı unutmayın. Böylece tüm ayarlamalarınız sisteme kaydedilecek ve döviz kurları işlemlerinizde kullanılacaktır. Bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.